Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden Path of Exile iki maceramıza devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son burada kalmıştık ve hızlıca bölgeyi temizleyip ardından da Village'e doğru gitmemiz gerekiyor. Lakin öldük. Çok fazla vurdular. Arkadaşlar görüşmeli nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Biz hızlıca burayı temizleyip ardından direkt olarak Village'e geçeceğiz. İyice kafalarım karıştı artık arkadaşlar. Habire bir map'i üç dört kere temizleyince. Bir de şu kirpilerden çok nefret ediyorum. Çok sinir bozucu değil mi kirpiler arkadaşlar? Çok hızlı bir şekilde vuruyorlar ve çok çabuk can öldü, eritiyorlar. Şuradaki boss'u da tekrar keseceğim bu arada. Kestik bunu da. Şimdi hızlıca bizim giriş bulmamız gerekiyor. Ama şuradaki altarı da yapmam lazım. Hacı bulduysam yaparım bak. Bir kere yaptım gene yaparım, önemli değil. Biraz X P'mizi artıralım ki daha fazla hasar vuralım. Çabuk bitti bu. Keşke ödül falan verseydi ya. Böyle olmuyor. Bu ikisini kestiğimize göre büyük ihtimalle yakında bir yerlerde de portal var. Aa, olmaz bak bu. Chance var. Bize village lazım. Evet bulduk. Farm'ı bulduk. O yüzden farm'a geçiyoruz. sekiz dakikamızı burada harcadık. Arkadaşlar burada yapacağımız şey şu. Şu evlerden bir tane bulacağız. İçerisinde Una's'ın udu var. Onu bulacağız arkadaşlar. Tabi buranın temizliğini de yapacağım yani, öyle şey yapmayın. Çünkü burada da ödülümüz mevcut. Şu chest'i almamışım bak Claresford'da. Onun dışında bu udu alacağız. Bir de Cross Christ yapacağız, o kadar. Arkadaşlar şu an pek fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın çünkü yeni uyandım ve ister istemez kelimeleri toparlayamıyorum. Uyku düzenimizde bir kaçıklık var. Haritamızda açmaya, ilerlemeye devam ediyoruz. Mobları kese kese ilerleyeceğiz. Ve araştırmaya da devam ediyoruz tabii ki. O evleri araştıracağız arkadaşlar.
Evet, büyük ihtimalle burada bak. Checkpoint'i buldum ya. İçeride de Una'sın U'du var. Bak iyi izle. Hop aldık. Direkt olarak teleport atıyorsunuz arkadaşlar. Ve Una'ya geldiniz. Teslim ediyorsunuz. Pasif skill'i verecek size. Şimdi şöyle okuduğunuz zaman üç tane, iki tane daha pasif skill'iniz olacak. Evet tamam. Şimdi geri dönüp Ogham Village'i temizleyebiliriz. Temizlerken de arkadaşlar bir yandan da şeyi var buranın. Gene bir pasif yet etkinliği var. Onu da yapacağız. Şu an Spark kırk vuruyormuş. Bunu daha çok yükseltmemiz lazım. Pekala dört level skill'imizi aldık. Spark dört, Frost Bomb'u dört yapacağız. Evet, Frost Bomb'u da dört yaparız. Evet, burası Ogham Village'e açılıyor. Ogham Village'e geçmiyoruz şu anda. Burayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Her haritanın pasif özelliğini yapmamız gerekiyor ki rahat rahat takılabilelim. Bak nasıl öldük ama. Görüyor musun? Bak çok iyi öldük. Abicim çok fazla crit vurdun sen. Olmaz ama bak böyle. Evet, level aldık. Arkadaşlar ilerlemeye devam ediyoruz. Şuradaki şeyi yapacağım şimdi. Şöyle göstereyim size de. Şu Crop Crystal var burada. Buranın pasif görevi. Ekstra özellikleri falan, itemler falan veriyor. O yüzden onu yapacağız. Oradan da Ogham Village'e geçeceğiz yani. Alanı buldum bak. Crop Crystal görüyor musun? Evet, bunu da kestik. Şurada hemen skill'imiz var. En azından şunu yükseltelim. Tamam, şimdi arkadaşlar checkpoint lokasyonumuza geçelim. Oradan da Ogham Village'e geçelim. Evet, Ogham Village'e geçtik arkadaşlar. Burası daha alevli, daha cafcaflı bir yer. Şimdi burada ne yapacağız? Burada iki tane lokasyon var. Bu iki lokasyonda ortalama işte bir tane boss, bir tane de konuşma tarzında bir olay var. Bunları yaşayacağız. Lakin bir sonraki bölümde, bu bölümlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla.